Damla, Levent, koşun babanız geldi.
Canım.
Canım.
Bebeğim.
Baba.
Aa, canım, canım.
Babacığım. Babacığım.
Canım.
Çok özledik seni babacığım.
Ben de, ben de canım.
Baba bir daha gitmeyeceksin değil mi?
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Baba bana ne aldın?
Küçük adam. Sana ne mi aldım?
Burada.
Bak bu senin.
Baba bir daha gitmeyeceksin değil mi?
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim canım. Bak. Bu senin. Canım benim. Gel.
Gözün aydın başkomiserim.
Ne gözün aydın?
Sessizliği görünce kızın oldu zannettim de. <laughs>
Öyle mi? Hadi hadi dışarı.
Bu tam avni be.
Benim kafam çok karıştı.
Hangimizin karışmadı ki şef?
Eğer Belgin abla haklıysa...
Haklıysa Kral Belgin Hanım'ın kocası demektir.
Ya da ona yaklaşmak isteyen birisi.
Kemal Bey kim bu kral?
Biz de bir bilsek.
Son altı yıldır yaptığımız bütün organize suçlar operasyonlarının altından bu kral ismi çıkıyor.
Daha çok bir beyin gibi hareket ediyor.
Bugüne kadar yüzünü gören yok. Interpol kırmızı bültenle arıyor. Ve dosyasında da hiçbir resimle karşılaşmadık.
Aslına bakarsanız böyle bir adamın var olup olmadığından bile emin değiliz.
Allah Allah, benim de kafam karışmaya başladı ya.
Normaldir.
Belki de birileri bizim beynimizi bulandırmaya çalışıyordur. Böylelikle bulanık sularda daha rahat yüzebileceklerine inanıyorlar. Ne dersiniz?
Umarım haklısındır Derya. Umarım haklısındır.
Burada bir şeyler dönüyor.
Kürşat'ı buldunuz mu?
Çağrı çektik. Şimdi bizi arar efendim.
Onu fabrikanın bitişiğindeki yerde beklediğimizi söyle. Eğer üç saat içinde gelmezse onsuz giriyoruz içeri.
Baş üstüne efendim. Peki bu kadınları ne yapacağız?
Ben bunu hiç düşünmemiştim.
Bir dakika, ne oluyor? Bizi nereye götürüyorsunuz?
Ya bırakın bizi işte, ne tutuyorsunuz ki bizi?
<laughs> Bu ne yazık ki imkansız köylü kızı. Çok şey duydunuz ve çok şey biliyorsunuz. Ne yazık ki sizi öldürmek zorundayız.
Öldürmek mi? Ne diyor bu be? Biz hiçbir şey görmedik, biz hiçbir şey duymadık ki. Duyduk mu abla, gördük mü abla?
Biz hiçbir şey görmedik.
E, bir de şöyle düşün o zaman. Belki de seni çok kıskanıyorum. Şu yakışıklı nişanlım benim olsun diye seni aradan çıkartıyorum. Bir de böyle düşün. <laughs>
Gül gül. Sen gülmeye devam et. Memoli şimdi gelir. O zaman kim aradan çıkar görürüz.
Bu kadar mı çok seviyor seni şu Memoli?
Evet, hem de çok. Aslında ben de onu çok seviyorum. Hem de her şeyden çok.
Bravo. Gördün mü bak, hiç de o kadar zor değilmiş.
O zaman sana bir zarar gelmesin diye her şeyden vazgeçer bu Memoli, öyle mi?
Canını bile verir benim için.
Söyleme
O zaman bu harika.
Niye abla?
<laughs> Alın bunları arabalara bindirin. Bizimle geliyorlar. Çıkış kapısında polisler olursa bunları gösterir, rahatça geçeriz. Hadi bakalım.
Hadi. Hadi kalkın bakalım.
Hadi, hadi yürüyün, kalkın, kalk kalk.
Çabuk.
Yürü.
Hadi.
İttirme be.
Yürü hadi.
Evde kanıt olacak bir şey bırakmayın,
İttirme.
Yürü.
tamam mı?
Peki efendim.
Hadi.
Sallanma hadi. Hadi çabuk arabalara çabuk.
Mazhar Bey.
Buyurun efendim.
Belki bir daha görüşemeyiz Mazhar Bey.
Anlıyorum hanımefendi.
Evin sahibi sorarsa acilen çıkmak zorunda kaldığımızı söylersiniz. Zaten iki aylık kirayı da peşin ödemiştik, bir sorun olacağını sanmıyorum.
Siz bunları hiç düşünmeyin. Gidin işinizi halledin.
Bir de burada gördüğünüz bazı şeyleri unutmanızı rica edeceğim sizden.
Siz hiç merak etmeyin hanımefendi.
Her şey için teşekkürler Mazhar Beyciğim.
Daha hiçbir şey yapamamıştım.
Hadi bindirin şunları arabaya.
Çok büyük hata yapıyorsunuz. Bizi de beraber götürürseniz çok büyük belalar açarsınız başınıza.
He ya, çok büyük belalar açarsınız başınıza.
Hemen binmezseniz bagajda gidersiniz. Yürü içeri, yürü.
Gir içeri gir.
İttirme be.
Yürü, yürü.
Ne oluyor? Abla kime, kime el sallıyor?
Hemen alın beni buradan. Herkes hazır olsun. Malları almaya gidiyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.